Evet, bugün sizlerle e, mayalanma deneyiyle beraberiz. Ilık bir su oluşturacağım kendime. Buradan bir sıcak su ekliyorum. Biraz daha ekleyelim. E, biraz da soğuk su ekleyeceğim. Evet. Çünkü mantarlar ne yapıyordu? Nasıl ortamları severlerdi?
Sıcak.
Sıcak, nemli ve ve besinli değil mi?
Ve nemli. Ve besinli.
O zaman besin olarak ne kullanacağız?
Şeker.
Şekerimiz, şekerleri bol bol, bol atalım. Evet, onlar bunlarla beslenecek değil mi?
Evet.
Şöyle birazcık karıştıralım.
Şimdi şeyi onu
Tabii toz şeker daha iyi olurmuş. Biz küp şeker kullandık. O da yine zaten çözülecektir. Bu deneyimizde kuru maya kullanıyoruz. Kuru ekmek mayası kullanıyoruz.
acı.
Şöyle atalım içerisine. Kuru maya şekerle beslenerek çoğalacak. İçerisinde sayısını arttıracak. Ee, ve burada bir fermantasyon yapıyor. Oksijensiz solunum yaparak e, karbondioksit gazı açığa çıkacak. Biz karbondioksit gazını gözlemlemek için e, balon kullanacağız. Balon eğer şişerse biz diyeceğiz ki demek ki mayalar çoğalmış, solunum yapmış, çoğalmışlar ve karbondioksit gazı açığa çıkarmışlar. Balonumuzu takalım. Evet, şu anda hazır. Ee, sıcaklığımız ılığın biraz üzerinde. Ee, balonumuzu takalım. Tut bunu. Şöyle
Büyümez hocam belki. O büyüdü hocam.
balonumuzu geçirelim. Evet, bunun ağzı biraz genişmiş. Şöyle
Hadi. Gördüm.
geçirelim. Evet. Şimdi bu e, sıcak bir ortamda kalacak. Çok soğuk olmayan bir ortamda kalacak. Birkaç gün faaliyet gösterecek ve geldiğimiz zaman bu balonun şiştiğini göreceğiz. O zaman da yine video çekerek bu videonun sonuna ekleyebiliriz. E, deneyimiz bu kadar da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. El sallayabiliriz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet, sabah yaptığımız mayalanma deneyinde gördüğümüz gibi e, kuru mayamız e, fermantasyonunu gerçekleştirmiş. Burada çıkan karbondioksit gazını görüyoruz. Deney başarılı. O kadar çok kabarma yapmış ki balonun içine bile dolmuşlar. Bu da diğer sınıfta yaptığımız e, mayalanma deneyi. İkisi de başarılı. Nasıl bir deney bu? Güzel mi?
Güzel. Evet hocam, çok güzel.
Tamam.